Zümrüt Hanım beni hiç sevmedi, tamam anlıyorum. Çok acı çekti, onu da anlıyorum. Ama niye bunun acısını bizim çocuklarımızdan çıkarmaya çalışıyor aklım almıyor Çınar. Bir insan nasıl bu kadar kötü kalpli olabilir? Hiç mi vicdanı yok bu kadının?
Belli ki yok Toprak. Artık onu anlamayı, onun için üzülmeyi bıraktım ben. Hem o gece yalıdan taşınırken sen bana demedin mi her şeyi arkamızda bırakalım diye. Artık geriye bakmak yok. Hep ileriye bakalım. Mutlu günlerimize, güzel günlerimize bakalım.
Güzel günler göreceğiz değil mi?
Elbette. Güzel günler göreceğiz. Ben işi de, evi de yoluna koyacağım, merak etme. Çok çalışacağım. Senin ve çocuklarımın layık olduğu hayatı sunacağım size. Çok mutlu günler göreceğiz. Hem artık her şey bitti bak. Kabus bitti, atlattık. Artık Zümrüt ne derse desin, ne yaparsa yapsın bize zarar veremeyecek. Sana söz veriyorum. Bugün güzel günlerimizin başlangıcı olacak. Sen de bana söz ver. Bir daha yüzün hiç asılmasın, olur mu?
Söz.
Of, nerede kaldı bu damat ya?
Çınar imza atıp geleceğim dedi. Ya ne ortalığı velveleye veriyorsun?
Ben de meraklanmaya başladım efendim. Keşke şu imza son güne kalmasaydı.
Efendim Çınar adamlarla anlaştım diyor. Buraya da yakın zaten. Gelir birazdan.
İnşallah.
Mimarların bir çalışma daha yaptı. Fizibilite raporları hazır. Burada. Buyurun. Harika bir proje olacak eminim. İmzaları hemen atabiliriz.
Çınar Bey, önce bir konuşalım isterseniz. Bugün sözleşme yapacaktık. Ancak Almanya'daki ortaklarımız haftaya İstanbul'a geliyorlar. Sizinle tanışıp imzalar atmak istediler. Sadece bir hafta daha erteleyeceğiz.
Ertelemek mi? Ya bu mümkün değil. Ya bakın, bakın. Benim bugün velayet duruşmam var. Hakimin karşısına iş sahibi bir baba olarak çıkmak zorundayım. O yüzden hemen imzaları atalım.
Anlıyorum ama bu noktada yapabileceğim fazla bir şey yok.
Bakın Cihan Bey. Ya imzaları şimdi atarız ya da bu projeyi unutun.
Şuna bak şuna. Bir de öyle süzüle süzüle yürümüyor mu? Ben de bor.
Aman havası bas.
Zümrüt Ilgaz, Çınar Ilgaz.
Ay, ay nerede kaldı bu çocuk?
Gelir efendim. Bende vekaleti var. Sıkmayın canınızı. Hadi geçelim.
Çınar hala gelmedi. Tanık olduğum için ismim okunana kadar içeri de giremeyeceğim. Bitsin artık bu kabus. Çınar nerede kaldın?
İşle uğraştım hayatım.
Oldu mu peki?
Yok bir şey hayatım. İçeri girdiler değil mi?
Çınar doğru söyle, olmadı mı?
Hayatım sen bunu düşünme. Geç kaldım, içeri gireyim ben.
Hakim Bey, Çınar Bey'imi yıllardır tanırım. Ne bir saygısızlığını ne de çocuklarına kötü bir halini gördüm efendim.
Hulusi Bey, işte bir aksilik çıktı.
Neyse telaş etmeyelim şimdi. Maddi durumunuz gündeme gelince savunmanızı yaparız.
Evladım Çınar çok iyi babadır hakim bey. Çocuklarının hiçbir eksiğini bırakmıyor. Ben şahidim vallahi.
Hulusi Bey, bana doğruyu söyleyin. Bu iş olayı bizi ne kadar zora sokar?
Birazdan sizi dinleyeceğiz. Soğukkanlı olmaya gayret edin. Ancak bunu karşı taraf koz olarak kullanacaktır. Bundan emin olabilirsiniz. O yüzden kendinizden emin görünün.
Peki, kürsüden inebilirsiniz. Davalı Çınar Ilgaz, sizi kürsüye alalım. Çınar Bey, tanıkları dinledim. Bir de sizden çocuklarınızla ilişkinizi öğrenmek istiyorum. Bana çocuklarla nasıl ilgilendiğinizi anlatır mısınız? Sonuçta siz bir iş adamısınız.
Çocuklarım benim her şeyim hakim bey. Onları canımdan çok seviyorum. Onlara vakit ayırmak için elimden geleni yaparım. İlk dişleri ne zaman çıktı, ilk ne zaman yürümeye başladılar, hepsini iyi bilirim. Bunlar annelere mahsus özellikler diyebilirsiniz. Ama ben de tabii ki eşimin yardımıyla onlarla yeterince ilgilendiğimi düşünüyorum.
Karınız Toprak Ilgaz dördüncü çocuğunuza hamile. Lale ve Çınar Berk'le layığıyla ilgilenebileceğinizi düşünüyor musunuz? Davacı tarafının bununla ilgili çekincesi sizce doğru mu? Neticede küçük oğlunuz ve de yeni gelen bebek Toprak Hanım'la çocuklarınız. Ama ilk iki çocuğunuz başka eşlerinizden. Bu yüzden davacının Lale ve Çınar Berk'i dışladığınız yönünde eleştirileri var.
Mendebur. Ettiği lafa bak.
Hanımlar.
Sessiz olalım lütfen. Sizi dinliyoruz Çınar Bey.
Hakim Bey, Zümrüt Taşkıran'ın hiçbir çekincesi yok. O sadece bizden intikam almaya çalışıyor. Aklınca çocuklarımı benden alıp bize ceza kesmeyi düşünüyor o kadar.
Çınar Bey, sorulan soruya cevap verin sadece. Mahkememde kavga istemem, bilesiniz.
Peki. Söylediğim gibi çocuklarım ve ailem her şeyden önce gelir. Zaten bundan emin olmasam tekrar baba olmayı göze almazdım. Evlatlarımın hiçbirine diğerinden daha az vakit ayırmayacağıma dair size söz veriyorum. Başka türlüsü mümkün değil zaten. Karım daha da hassastır bu konuda. Evet. Çınar Berk ve Lale'yi o doğurmadı. Ama onlara mükemmel bir anne oldu. Çocuklarıma sorsanız onunla ne kadar mutlu olduklarını, Toprak'ın onlar için bir üvey anne değil, öz anne olduğunu söylerler. Hakim Bey, ben ve eşim çocuklarımızı canımızdan çok seviyoruz.
Anladım. Avukatların Çınar Bey'e sorusu var mı?
Evet hakim bey. İzninizle Çınar Bey'e benim de bir sorum var. Çınar Bey, şu anda çocuklarınıza zaman ayırma konusunda bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Çünkü işsizsiniz değil mi?
Bak şu densize.
İkbal Hanım.
Efendim oğluma ettiği lafa bakar mısınız? Lütfen.
Sessiz olalım. Avukat Bey, ben de dosyaları incelediğimde Çınar Bey'in Ilgaz Holding'e artık gitmediği belirtilmiş. Kâr payını almadığı gibi yönetimde de görev almıyormuş. Doğru mu?
Doğrudur efendim. Müvekkilim Zümrüt Hanım'la arasındaki çatışma sebebiyle Ilgaz Holding'deki aktif görevinden feragat etmiştir.
Çınar Bey, bu geliri elinizin tersiyle itmeniz ailenize karşı büyük bir sorumsuzluk değil mi?
Hakim Bey, müvekkilim çok başarılı bir iş adamıdır ve şu anda kendi işini kurmak üzeredir.
Anlaşıldı. Çınar Bey, bu çok önemli bir mevzu. İş konusunda mahkemeyi yanıltmayacağınızı düşünüyoruz. Bir sonraki duruşmada maddi gelirinizi kanıtlamanız gerekmektedir.
Tabii ki hakim bey.
Kürsüden inebilirsiniz.
Çınar'ı yıllardır tanırım. Çok iyi bir insandır. Çocuklarına ve ailesine çok düşkün bir babadır Hakim Bey. Annem Zümrüt Taşkıran'ın bu davayı açması kadar saçma bir şey olamaz.
Oh olsun sana. Oğlum bile sana yüz çevirdi. Sen hala bizle uğraş.
Hanımefendi, bir kez daha sesinizi duyarsam sizi salondan çıkaracağım. Zümrüt Taşkıran anneniz. Onun aleyhinde ifade veriyorsunuz. Bu alışılagelmiş bir durum değil. Bu tutumunuzun nedenini açıklar mısınız?
Biz dadılarla büyüdük Hakim Bey. Annemi akşamdan akşama görürdük. Kimi zaman da görmezdik. Kendisi doğru düzgün bir anne olamamışken Çınar'ın babalığına laf etmesi çok saçma. Çınar'ın ve toprağın tırnağı bile olamaz.
Zümrüt Hanım, iyi misiniz?
Şahide başka bir sorunuz yoksa devam edelim.
Yok efendim.
Benim de sorum yok efendim.
Yerine geçebilirsin oğlum. Davalının eşi Toprak Ilgaz'ı kürsüye çağıralım.
Toprak Ilgaz.
Kızım, Çınar Ilgaz'dan Kaan adında bir oğlum var. Eşinin ilk eşlerinden olan Lale ve Çınar Berk de sizinle yaşıyor. Bu arada hamilesin. Doğru mu?
Evet.
Çınar Ilgaz da ikinci evliliğin. Doğru mu? Sorulara sözlü cevap ver. Doğru mu?
Evet efendim.
O zaman bir de senden dinleyelim. Eşin nasıl bir baba?
Çınar iyi babadır.
Kızım niye heyecanlandın bu kadar? Sonuçta kocanı anlatacaksın. Devam et.
Çınar çok iyi bir babadır efendim. Ayrıca benim bu dünyada gördüğüm en iyi kalpli insandır.
Çocuklarına vakit ayırır mı?
Ayırır, onlara masal okur, onları gezdirir. Hepsini ayrı ayrı sever.
Peki sizin evliliğiniz nasıl? Sen sonuçta senin olmayan iki çocuğa analık ediyorsun. Bu aranızda husumet yaratmıyor mu?
Hayır, ben Çınar Berk'i veya Lale'yi Kaan'dan veya yeni doğacak olan çocuğumdan ayrı tutmuyorum. Onlar Çınar'ın olduğu kadar benim de çocuklarım. Biz sadece çocuklarımızla birlikte huzurlu bir hayat yaşamak istiyoruz.
Anlıyorum kızım. Sizin Toprak Ilgaz'a soracak sorularınız var mı?
Evet hakim bey.
Buyurun.
Hakim bey, Toprak Hanım dediklerinde haklı olabilir ama kendisinin sağlık sorunları vardır.
Daha açık konuşun avukat bey.
Toprak Hanım birkaç hafta önce halüsinasyonlar gördüğü için hastaneye kaldırılmıştır efendim. Akıl sağlığı yerinde değildir.
Benim kızım deli değil hakim bey, dinlemeyin onu. Sus kadın sus. Hakim bey, kızımızın sağlığı gayet iyidir. Yalan söylüyor efendim.
Susun!
İkbal Hanım, burası mahkeme, ne yapıyorsunuz?
Hakim Bey, eşim hamile. Ona böyle davranılmamalı.
Çınar Bey, size söz hakkı vermedim. Karınız hakkında bir iddia var. Onu dinleyeceğiz. Sakin olun. Kızım, bu doğru mu?
Hayır. Ben gayet iyiyim. Hastaneden de gayet iyi olduğum için taburcu edildim.
Efendim, biz de Toprak Hanım'ın doktoru Memduh Ulu Bey'in bu konuda açıklama yapmak üzere şahit olarak dinlenmesini istiyoruz.
Diyecek bir şeyin yoksa inebilirsin kızım.
Efendim, Toprak Hanım'ın akıl sağlığının yerinde olduğuna dair sağlık raporunu mahkemenize sundum. Kendisi sağlıklıdır.
Anlaşıldı. Avukatların sorusu var mı?
Evet Sayın Hakim, izninizle benim de birkaç sorum olacak. Memduh Bey, Toprak Hanım'ı hastaneye yatırmaya Çınar Bey'in anlattıkları doğrultusunda karar verdiniz değil mi?
Doğru. Muayenem sonucunda aynı kanaate vardım.
Yine taburcu etmeye de Çınar Bey'in anlattıkları doğrultusunda karar verdiniz değil mi?
Evet efendim.
Peki sizin buradaki rolünüz nedir?
Anlamadım.
Anlamadıysanız şöyle anlatayım. Bir hastanız var.
Üslubunuza dikkat edin avukat bey. Mahkemedeyiz.
Tabii efendim. Evet, bir hastanız var. Siz eşinin bir lafıyla hastayı taburcu ediyor. Sonra bir lafıyla tekrar hastaneye yatırıyor. Sonra tekrar başka bir lafıyla taburcu ediyorsunuz. Bunu bize açıklar mısınız?
Efendim, psikiyatride teşhis konması için belli bir süre geçmesi ve hastaya belli bir miktar seans yapılması gerekir. Ben durumun aciliyeti sebebiyle bu yönde bir karar aldım. Ancak tedaviye başlayana kadar olayın yanlış bir anlaşılma olduğu belli oldu. Bu durum ne benim ne de meslektaşlarımın yetersizliğini gösterir.
Yani Toprak Ilgaz kesinlikle hasta değil diyorsunuz.
Evet, Toprak Hanım gayet sağlıklıdır.
Hakim Bey, doktoru Toprak Hanım'ın gayet sağlıklı olduğunu söylüyor. Peki Toprak Hanım hasta değilse kendine zarar verme riski sebebiyle yatağa neden bağlandı? Neden ertesi gün hastaneden kaçtı? Bunlar sağlıklı bir insanın yapacağı şeyler mi?
Benim eşim gayet sağlıklı. Bunların hepsini sen yaptın. Toprağın akli dengesinin yerinde olmadığını göstermek için neler yaptığını anlatsana. Beni alt edemedin, şimdi utanmadan karımla uğraşıyorsun.
Çınar Bey, susun!
İntikam almak için küçük masum çocukları sefil etmeye gönlün razı geliyor mu senin? Ha, tabii. Sen kendi çocuklarını bile sevmemişsin. Onlara tek bir gün bile annelik etmemişsin. Yeşim senin yüzünden öldü. Onu boş bir hayale inandırdın. Sonra umutları bitince canına kıydı kız. Onun katili sensin. Şimdi kalkıp bize insanlığı, anneliği, babalığı mı öğreteceksin? Yazıklar olsun sana!
Yeter! Susun dedim.
Çınar Bey, lütfen yerinize oturun.
Susun! Yoksa herkesi dışarı atacağım.
Hakim Bey, başka sorum yok. Toprak Hanım'ın akıl sağlığının yerinde olmadığı açıktır. Çınar Bey'in tavrı ortada. Çok da aklı selim bir aile tablosu çizmiyorlar. Velayetin Toprak Hanım'la evli olan Çınar Bey'de kalması çocuklar için büyük bir tehlikedir.
Herkes sussun dedim. Kararımı açıklayacağım.
Ne olacak şimdi? Zümrüt Hanım kazanacak yani.
Sakin olun Toprak Hanım. Dava daha bitmedi. Size oyun oynandığını ispatlayacağız.
Allah'ın cezası. Hakimin de aklını karıştırdı yılan.
İkbal Hanım, lütfen sükunetimizi koruyalım. Adalete güvenelim. Hulusi Bey haklı. Henüz hiçbir şey bitmiş değil.
Oh. Ah! Reyhan yavrum. Hoş geldin. Allah'ım sana şükürler olsun.
Neyi yaptınız da geldiniz? Neredeydiniz siz kızım?
Boş ver abi. Artık buradayız ya. Toprak. Ne oldu? Sizin neyiniz var?
Senin haberin yok tabii kızım. O kara yılan yaptı gene yapacağını.
Kim ki bu?
Bilmem.
İyi akşamlar Sıtkı. Ya kusura bakmayın böyle destursuz geldim ama bana yardım etmeniz lazım.
Yo estağfurullah, biz elimizden geleni yaparız da hayırdır, ne bu halin?
Zümrüt Toprak'ın aklı yerinde değil deyip çocuklarımı alacak. Şermin, senin mahkemede ifade vermen lazım. Her şeyi Zümrüt Hanım söyledi. Ben de yaptım demen lazım. Tek kurtuluşumuz bu.
Nasıl böyle bir şey yapar? Çocukları bizden almak ister. Zümrüt Taşkıran işte. Sınırı yok ki.
Adliyede bırakacaktınız Çınar'ı, o kadın haddini bildirecekti.
Sus Allah'ın aşkına Remzi ya. Zaten hepimiz perişan olduk. Yangına körükle gitme.
Telaşa mahal yok. Avukatımız iyi. Elbet bir çözüm yolu bulunur. Hem baba varken çocukların anneanneye verildiği nerede görülmüş?
Ama ya hakimi ben hastayım diye inandırırsa? O zaman çocukları bizden alırlar.
Benimle uğraşamadı. Beni yıkamadı. Şimdi Toprak'la uğraşıyor.
Sen merak etme, Toprak'ı en iyi tanıyanlardan biri benim. Bildiğim her şeyi tek tek anlatırım mahkemede.
Sağ ol Sıtkı. Teşekkür ederim. Yalnız Şermin, senin ifade vermen şart. Ne biliyorsan söyle. Merak etme. Sana bir şey olmayacak, sana söz veriyorum. Hem senin bir suçun yok ki. Sana şantaj yaptı. Öyle değil mi?
Siz merak etmeyin Çınar Bey. Ben yardımcı olurum.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ben çıkayım. Kalın sağlıcakla.
Yazık ya, şu başları bir dertten kurtulmadı. Hem bak sana da iyi olacak. Boynun bükük duruyordun toprağa karşı, şimdi ona yardım edeceksin. Hayırdır gülüm, senin bir canın sıkkın gibi. Bak sakın Zümrüt'ün başına ne gelecek diye düşünüyorum deme.
Yok Sıtkı, ondan değil de... Şimdi ikimiz de işsiz kalacağız. Bora ne olacak?
Allah rızkını verir Şermin. İleride çocuğuma yüzüm kızaracağına hepimiz aç gezeriz daha iyi.
Allah'ım ne olur ayırma bizi çocuklarımızdan, ne olur.
Toprak. Kahrettin kendini. Ver Çınar belki bana. Bak sana papatya çayı yaptım. Hadi onu iç.
Gel bakalım küçük prens. Her şey benim yüzümden oldu Reyhan. Benim aptallığım yüzünden. Resmen Yeşim'i gördüğüme inandım. Biraz akıllı olsaydım beni hastaneye kaldırmazlardı. Başımıza da bunlar hiç gelmezdi.
Toprak, kendine bunu yapma. Baksana Zümrüt Hanım'ın gözü dönmüş. Şirkette de hepimizi mat etti. Ben de ona inandım. Onun için kendini suçlama lütfen.
Ne yapacağız peki? Nasıl kazanacağız bu savaşı?
Öncelikle panik yapmayacağız. Ve sonra senin akıl sağlığının yerinde olduğunu kanıtlayacağız. Bu dava da burada kapanacak.
Öyle mi dersin?
Evet.
Sağ ol. Çınar merhaba.
İyi akşamlar. Davayı duymuşsundur herhalde. Bununla ilgili konuşmaya geldim.
Tabii gelsene.
Yok. Fazla kalmayacağım, kısa konuşacağım zaten.
Açıkçası senin yüzünü bile görmeye tahammülüm yok. Ama senden bir şey rica etmek zorundayım. Avukatım ikinci davaya tanık olarak gelmeni istiyor. Toprağın akli dengesinin yerinde olduğunu kanıtlamam lazım. Birazcık vicdan varsa gelir gerçekleri anlatırsın. Senden bunu rica ediyorum.
Çınar. Geleceğim duruşmaya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.